Çıkıyoruz birazdan.
İyi dinle beni. Operasyonu anlatıyorum. Ortaya çıkabileceğin her yerde K G B seni bekliyor olacak.
Bana ne yapacaklar?
Kaçırılacaksın. Ama onlar tarafından değil. Hapisten firari nişanlın tarafından. Tüm bunları görüyor olacaklar. Benim neye benzediğimi çok iyi biliyorlar. Gerçekten hapisten kaçtığıma, gerçekten Ankara'da olduğuma ve seni kaçırmak için geldiğime emin olacaklar ki peşini bıraksınlar. Yerime geçecek adamı tanımıyorum. Ona güvenebilirsin. Ama bu döndüğümde onun ağzını burnunu kıracağım gerçeğini değiştirmiyor. Neyse. Kaçacaksınız. Böylelikle bereli olduğuma dair şüpheler bitecek.
Niye bitsin? Kıbrıs'ta ölü göstermiş olabilirsin kendini. Ondan sonra Ankara'ya gelmiş olabilirsin.
Bu bizim aklımıza gelmemiş olabilir mi?
Çok kabasın. Mesai arkadaşın olmayı gerçekten istemezdim. Ya ikimizi birden kaçırırlarsa?
Sizi izleyen sadece K G B olmayacak.
Nişanlım beni nereye götürecek?
Hava meydanına.
Gerçekten Stockholm'e gitmeyeceğiz herhalde alemin adamıyla.
Yalnız olsan göndertirdim. Gerçekten gülme. O kadar kızgınım sana.
Gitmeyeceksek ne olacak?
Gerisini bilme. Doğal davranamazsın. Benim toplantıya dönmem gerekiyor.
Böyle kızgın kapatma ama.
Kızgın olmamı çok daha kötü şeyler yapmamı tercih edersin. Emin ol. Allah'a emanet ol.
Ne yapıyoruz şimdi?
Yavaştan çıkıyoruz doktor hanım. Bundan sonrası tufan.
Ne olacak?
Sana bir şey olmayacak. Az kaldı.
Работаем. Работаем.
Dur! Kımıldama! Polis!
Durun durun lütfen.
At silahını!
Ya, ya yapmayın lütfen.
At silahını dedim sana!
Lütfen. Yapmayın. İndir silahını lütfen. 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 Lütfen.
Biraz, biraz yavaş davranın lütfen.
Возвращаемся назад.
Ne oldu?
Operasyon tamam.
Terslik yok değil mi?
Halep Bursa cezaevi yolunda. Nişanlısı ağlıyor.
He bir zahmet.
Kızı çok üzme. Zaten korktu.
Allah Allah. Nasihat nereden çıktı? Sen iyice yaşlandın ha.
Sayenizde. Özledin beni biliyorum ama gevşedin de kerata. Lakin sohbete vaktim yok. Kapat. Evlilik yıl dönümü.
Ah çileli yengem ah. Kaç yıldır bu zulmün içinde?
Devlet hattından terbiyesizlik yapma. Gel.
Çıkıyor musunuz efendim? Henüz hanımefendinin çiçeği gelmedi.
Vakit yok. Yolda uğrar alırım. Bak kızım. Sen sen ol. Çiçek dağı getirseler seni bekleten adamın yüzüne bakma. Kadın bekletilir mi ya?